Akşam yemeği için her zamankisi gibi çok kolay ve lezzetli bir tarif yaptım. Sizi daha fazla bekletmeden bu lezzetli tarifin yapımına geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle akşam yemekleri ve davet sofraları için güzel, lezzetli bir ana yemek yapacağız. Bugünkü yemeğimizin adı e, sütlü patates püresi yatağında et sote olacak. Biraz böyle ismi çok uzun gibi gözükse de diğer tariflerim gibi çok kolay ve pratik bir tarif. Siz et sotenizi pişirirken bir yandan patates püreniz ocağın diğer tarafında hazır olacak. Sizi daha fazla bekletmeden malzeme listemi sayıyorum. İyi seyirler dilerim. beş yüz altı yüz gram kadar kuşbaşı doğranmış etimiz var. Bir baş soğan ve iki tane diş de sarımsağım var. Baharatlarım var. Baharat olarak da kekik, kırmızı biber, karabiber ve tuz kullanacağım. Bir yemek kaşığı tereyağım var. bir bir buçuk yemek kaşığı kadar unum var ve tabii ki bir yemek kaşığı da salçam var. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Doğranmış soğan ve sarımsağımı yaklaşık dört beş yemek kaşığı kadar olan sıvı yağımı alıyorum ve çok az bir şekilde kavuracağım. Soğanları kavururken çok fazla öldürmemize gerek yok. Şöyle rengi biraz sarardığı zaman üzerine artık etlerimizi ilave edebiliriz. Etimizi de güzelce karıştırıyoruz. Ağzını kapatacağız. Kendi halinde kısık ateşte pişecek. Et kendi suyunu salacak. Sonra bu suyu toparlayacak. Gerekirse biz üzerine bir su bardağına yakın duruma göre su ekleyeceğiz. Şimdi soğanımızı da eti pişmeye bırakıyorum. Ağzını kapatmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kısık ateşte etimi pişirdim. Az önce de söylediğim gibi suyunu saldı ve yine kısık ateşte pişerek suyunu geri topladı. Şimdi diğer malzemelerimizi ekliyoruz ve pişirmeye devam ediyoruz. Bir yemek kaşığı biliyorsunuz tereyağımız vardı. Bunu ekliyorum. Bir yemek kaşığı salçam var. Bunu ekliyorum. Ve bunları güzelce karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra unumu ve son olarak da suyumu ekleyeceğim. Tekrar pişirme işlemime devam edeceğim. Et pişerken dikkat etmemiz gereken en önemli püf noktası tamamen etlerimiz yumuşayıp piştiği zaman baharatlarını eklemek olacak. Çünkü tuz olsun, diğer baharatlar olsun etimizi sertleştirecektir. Salçasını tamamen gördüğünüz gibi karıştırdım. Her yerine eşit bir şekilde dağıldı.
Bir buçuk yemek kaşığı unumu ekledim. Ve yine un kokusu çıkıncaya kadar şöyle iki üç dakika kadar karıştırıyorum. Bu işlemi yaparken ocağımın altı kısık oluyor. Unumu yeteri kadar kavurdum ve şimdi suyumu ekliyorum. Etim tamamen yumuşayıncaya kadar pişirme işlemim devam edecek. Yumuşadığı zaman altını kapatmadan yaklaşık bir dakika önce tuzumu ve baharatlarımı ekleyeceğim. Evet, et sotem pişti. Kenara aldım ve şimdi et sotemin sunumu için güzel bir patates püresi hazırlayacağım. Yanına da pilavla harika bir akşam yemeği olacak. Şimdi patates pürem için malzemelerimi sayıyorum. Ben şöyle önceden dört beş tane kadar patatesi haşladım ve ezdim. Siz kişi sayısına göre daha azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Sonra tereyağım var. Yeteri miktarda tuz ve aynı şekilde patatesinizin miktarına göre süt ayarlaması yapabilirsiniz. Ben burada bir bardak kadar süt koydum ama belki ekstradan süt ekleyebilirim. Tereyağımı erittim. Haşlamış olduğum patatesleri tencereme alıyorum. Şöyle birkaç dakika kadar kavuracağım tereyağıyla. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Kavurmadan da yapabilirsiniz ama bence bu şekilde yapın. Tereyağının lezzeti tamamen patateslere geçiyor. Yaklaşık iki dakika kadar tereyağımla beraber patateslerimi kavurdum. Şimdi sütümü ilave ediyorum ve tuzumu ilave ediyorum. Tuzu biraz kontrollü ilave etmek lazım. Hatta birazcık daha süt ilave edeceğim. Çünkü patateslerim için yeterli gelmedi bir bardak süt. Ve böyle ocağın da mutlaka altını kısarak sütü tamamen patateslerin çekmesini sağlıyoruz. Patates püremizin hazırlanışı da bu kadar. Koyu bir kıvam alacak, sütünü tamamen çekecek ve patates püremin de hazırlanışı bitmiş oldu. Görsel bir şölen şekline getirdiğimiz yemeğimiz hazır. Alt kısmına patates püremi ekledim. Kaşıkla tabak şekli verdim ve sonrasında üzerine et sotemi ekleyerek yeşilliklerle servise sundum. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve lezzetli. Yanına bir içecek ve pilavla harika bir akşam yemeği olacaktır. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir tarifin daha sonuna geldik. Sevgiler.